Yabancı cisim yutma sıfır altı yaş arası çocuk ölüm nedenlerinde ilk beş sırada yer alıyor. Son dönemde pil yutma şikayetiyle acillere başvuru sayısı da arttı. Aileleri uyaran uzmanlar erken müdahale edilmediğinde bu tip durumların ölümcül sonuçlar doğurabileceğine dikkat çekiyor.
Saat, oyuncak, televizyon kumandası. Birçok elektronik cihazda kullanılan piller çocuklar için büyük tehlike oluşturabiliyor.
Özellikle okul öncesi çağlarda son yirmi yılda pil yutulması iki kat artmış ancak komplikasyonları altı yedi kat artmıştır.
Uzmanlar aileleri pil tehlikesine karşı uyarıyor.
Piller en sık gördüğümüz yabancı cisim yutulmalarından bir tanesi. O bölgede yanık oluşturması, o bölgede delinmelere yol açması, ciddi darlıklar gelişebiliyor yemek borusunda, mide çıkışında. Pillerle çok oynayan, yalayan çocuklarda daha e, ileri yaşlarda karaciğer, böbrekle ilgili rahatsızlıkların olması,
Piller lityum ve cıva gibi ağır metaller içerdiğinden tedavi için vakit kaybedilmemeli.
ağızda tükrük birikimi olur. E, kötü tadından dolayı çocuk midesinin bulandığını belirtebilir. E, ya da yiyecek verdiğiniz zaman yutmakta zorlanabilir.
Çocukların en çok yuttuğu pil çeşitlerinden biri de birçok oyuncakta kullanılan disk piller. Bu sebeple oyuncak seçiminde pil haznesinin böyle kolayca açılabildiği oyuncaklardan ziyade uzmanların tavsiyesi böyle vidalı oyuncakların tercih edilmesi.
Uzmanlara göre elektronik aletlerin pil girişlerinin bantlanması ve pillerin çocukların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza edilmesi alınabilecek önlemler arasında.